Arkadaşlar, Açık Tercih Açık Öğretim'den herkese merhaba. Son günlerde sıkça hocam ne zaman mezun olurum, şu kadar zorunlu dersim var, toplam kredim bu şeklinde sıkça yine sorular gelmeye başladı. Artık sınava neredeyse 30 gün gibi bir sürenin kaldığı bu dönemde tabii arkadaşlarımız ne zaman mezun olabileceklerini daha çok merak etmeye başladı. Biz de arkadaşlar bu videoda bunu anlatmaya çalışacağız. Evet, öncelikle şu soruyu görüyorsunuz. Açık liseyi 8 dönemde hiç seçmeli ders almadan bitirmenin mümkün olduğunu biliyor musunuz? Burada ben bir imkana dikkatinizi çekeceğim. Önce mezuniyet şartlarını bir hatırlayalım. Toplam dönemin en az 8 olması, toplam kredinin en az 170 olması ve kalan zorunlu ders sayısının 0 olması gerekiyor mezuniyet için. Arkadaşlar, bunun altını çiziyorum. Bu 3 şartın üçünün de tamamlanması gerekiyor. Yani sadece krediniz 170 oldu diye mezun olmuyorsunuz. Ya da döneminiz 8 oldu, krediniz 170 oldu. Yine de mezun olamayabilirsiniz. Neden? Çünkü aynı zamanda kalan zorunlu ders sayısının 0 olması şart. Şimdi açık lisede örgün lise ile kıyasladığımızda arkadaşlar bakın ne var? Buna bir bakalım. Arkadaşlar, örgün liselerde lise 1, 2, 3 ve 4. sınıf, yani 9, 10 ve 11 ve 12. sınıf şeklinde 4 sınıf var. Açık lisede ise arkadaşlar bakın bu sınıflara karşılık olarak 8 dönem var. Her yıl için 2 dönem, toplamda da 8 dönem. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl ki örgün lisede 12. sınıf sonrasında mezun oluyor ise açık lisede de toplam dönemin 8 olması bir kere şart. Ve bu 8 dönem içerisinde karşınıza çıkan ortak dersleri de şu an bakın tablo olarak görüyorsunuz. Türk Dili Edebiyatı 1'den 8'e kadar 8 dönem boyunca zorunlu ders, ortak ders ki ve muaf olmanın mümkün olmadığı bir ders. Tarih dersi ilk 6 dönemde ortak ders, son 2 dönemde yani 7 ve 8. dönemlerde ise tarih dersinin yerini Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi alıyor. Zaten geçiş yapan arkadaşlarımız özellikle 11. sınıfı örgünde bitirip de 12. sınıfta açık liseye geçmiş olan arkadaşlarımız edebiyat dersi ve Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi ve tabi yine bakın din kültürü ve ahlak bilgisi var.
Bu da 8 dönem boyunca zorunlu ders. Ve en altta arkadaşlar yabancı dil. Yani İngilizce ise İngilizce, Almanca ise Almanca. Bunun da arkadaşlar yine 8 dönem boyunca ortak ve zorunlu ders olduğunu görüyorsunuz. Ve bunların içerisinde dediğim gibi sadece Türk Dili Edebiyatı'ndan muafiyet mümkün değil. Ve arkadaşlar bakın toplamda şöyle kabaca bir göz attığımızda ortaya çıkan tablo şu. Birinci dönemde toplam 30 kredilik 11 tane ortak ders var. İkinci dönemde de yine aynı şekilde toplam 30 kredilik 11 ders var. 3 ve 4. dönemlerde 29'ar kredilik toplam 10'ar tane ortak ders var. 4, 5, 6, pardon 5, 6, 7 ve 8. dönemlerde ise gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda 13'er kredilik 4'er tane ders var. Şimdi bunu özet olarak şu an arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bu özet tablo bize neyi gösteriyor? Arkadaşlar toplamda 8 dönem boyunca 58 tane ortak ders alıyorsunuz. Ve yine arkadaşlar toplam kredi olarak 170 kredilik ders almış oluyorsunuz. Şimdi en başta belirttiğimiz o mezuniyet şartlarını hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Toplam dönemi 8 olması, toplam kredinin 170 olması ve kalan zorunlu dersin 0 olması. Yani arkadaşlar bakın aslında eğer ki birinci dönemden itibaren hiç zorunlu ders bırakmadan zorunlu dersleri, ortak dersleri geçerek ilerlerseniz arkadaşlar hiçbir seçmeli ders seçmeden bile 170 krediyi tamamlamak ve aynı zamanda ortak dersleri bitirerek 8 dönemin sonunda mezun olmak mümkün. Ama tabii ki sıkıntı nerede başlıyor? Sıkıntı arkadaşlar bu ortak derslerde başlıyor. Özellikle matematik, fizik, kimya, biyoloji ve İngilizce gibi dersleri yapamayan arkadaşlarımız bu dersleri muafiyete bırakabiliyor. Dolayısıyla dönem kayıpları ve bu ortak derslerin yerine seçmeli dersleri seçme gerekliliği tam da bu aşamada ortaya çıkıyor. Demek ki normal şartlarda hiç seçmeli derse ihtiyacınız yok. Ve yine normal şartlarda arkadaşlar sadece ortak dersleri geçerek mezuniyetin bütün şartlarını tamamlamanız ve mezun olmanız mümkün. Ve 4 yıl örgün eğitim için, bunun anlamı 4 yıl ama açık lise için arkadaşlar bakın açık lisede durum farklı. Şöyle ki bir yılda açık öğretimde bildiğiniz gibi arkadaşlar 4 dönem var. Yani birinci, ikinci, üçüncü dönem ve ardından da genellikle yapılan bir ek sınav var. Dolayısıyla 4 dönem var. Ve 4 dönemde arkadaşlar 35'er kredilik ders seçme hakkınız var. Ve dolayısıyla arkadaşlar çok rahat bir şekilde aslında ortak derslerden kalmadığınızda 2 yılda, 2,5 yılda rahatlıkla mezun olmanız mümkün. 2,5 yılda nasıl mezun oluyorum hocam diye soranlar için bakın cevap burada. Sadece şunu belirtelim. 3. dönem sınavına girebilmek için 17 yaşını tamamlayıp 18'den gün almış olmak gerekiyor sınav tarihi itibariyle. Mesela arkadaşlar 2022 3. dönem sınavı için konuşalım. Sınav tarihi 2-3 Temmuz 2022 tahmini olarak ve bakın bu tarihten bir gün önce doğmuşsanız, yani bu tarihten bir gün önceki 1 Temmuz 2005'te doğmuşsanız o zaman arkadaşlar 3. dönem sınavına girmeniz mümkün. Ek sınav için geçen yıl arkadaşlar hiçbir şart aranmadı. Ama geçen yıl öncesinde ek sınavın bir şartı vardı. O da dönem şartı. Yani döneminizin 7 ya da 8 olması gerekiyordu. Yıldan yıla bu da dediğim gibi değişmişti. Bu yıl için ne olur? Ek sınav şartı ne olur? Elbette ki şu anda kesin bir şey söylenemez. Ama arkadaşlar eğer ki geçen yıl gibi olursa, hiçbir şart aranmadan herkes girebilirse o zaman arkadaşlar bu yıl 17 yaşını doldurmuş her öğrencinin 4 sınava girmesi mümkün. Ve tabii ki bir de 2022 Aralık ayında yapılacak olan bir sonraki eğitim öğretim yılının birinci dönem sınavı var ki böylelikle arkadaşlar bakın önünüzde 5 tane sınav var anlamına gelir bu. Bu 5 sınavda aslında toplam dönemi şu an itibariyle 4-5 olan arkadaşların mezun olmaması için hiçbir sebep yok. Nedir olay? Sadece ve sadece seçmek ve geçmek zorunda olduğunuz ortak dersleri seçip geçmek arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla 2022 Aralık ayı içerisinde hemen her açık liselinin, yani toplam dönemi 4, 5, 6 olan, 7 olan bütün açık liseli arkadaşların 2022 içerisinde mezun olması mümkün. Evet, ana hatlarıyla durum bu, tablo bu. Ortak derslere yüklenin mesajını herhalde yeterince verebildik. Sorularınız varsa yorum kısmında sormayı unutmayın. Abone olarak arkadaşlar bildirimleri açın. İrtibatta olalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.